Gönül Dağı dizisiyle tanınan oyuncu Hazal Çağlar, iki yıldır birliktelik yaşadığı Çaykur Rizespor forması giyen milli futbolcu Samet Akaydın ile dünya evine girdi. Sheraton Grand İstanbul Ataşehir'de gerçekleştirilen görkemli düğün törenine sanat, futbol ve iş dünyasından çok sayıda ünlü isim katıldı. Bülent Şakrak, Aslıhan Kapan Şahin, Kerem Aktürkoğlu, Gülsim Ali, Nazlı Pınar Kaya ve Burak Can'ın da aralarında bulunduğu davetliler düğünü renk katan isimler arasındaydı. Hazal Çağlar'ın nikah şahitliğini dizideki rol arkadaşları Burak Can ile Nazlı Pınar Kaya ve çocukluk arkadaşı üstlendi. Samet Akaydın'ın şahitliklerini ise Yunus Akgün, Eren Elmalı ve Barış Alper Yılmaz yaptı.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyiniz.